başkanına sahip çık, İstanbul uyuma başkanına sahip çık. İstanbul uyuma başkanına sahip çık, uyuma. E, maske nereden? E maske Invincible dizisine örnek olmak istedim. O yüzden gözlüğümü taktım, maskemi taktım. Direnişe hazırız. Sokaklardayız. Bir şeyler değiştirmemiz gerekiyor artık. Onun için öğrenci olarak buradayız. E, neler söylemek istersin son günlerde yaşananlara? E, tamamen hakkımız gasp ediliyor. Bunu artık bir dur dememiz lazım. Biz Boğaziçi öğrenciler olarak buradayız. Direnişe devam edeceğiz. Abi çünkü normalde burada İstanbul Üniversitesi öğrenciler normal toplanıyordu. Bugün diğer üniversiteden öğrenciler de geldi. Herhalde daha büyük bir kalabalık bekleniyor. Evet kalabalık artacak. Üniversite öğrenci olarak sokaklarda hakkımızı savunuyoruz. Umarım daha da artacak. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Çünkü bugün susarsak ileride konuşamayacağız. Niye buradasın? Buradayız çünkü ya sırf e, belli kişilerin değil halkımızın ve Türk milletinin e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hakkını savunmak için buradayız genellikle yani burada her üniversiteden kişi var e, her farklı her, her her yerden insan var burada buradaki zaten herkesin ortak amacı e, belli kişileri savunmaktan ziyade genellikle ya genel olarak Türk halkına ha, Türk halkının hakkını savunmak çünkü ya son yıllardır devam eden şeyler gerçekten komik yapılan açıklamalar ee, olan olaylar komik ee, biz de burada bazı yani belki bir şeyleri değiştiririz çünkü bir şeylerin değişmesi lazım artık biz e, şey biz öğrenciyiz biz barışçıl yaklaşıyoruz çünkü biz insanız İnsan olmamız gerekiyor bu yüzden elimizden geldiğince insan olarak yapacağımızı yapacağız burada protestomuzu yapacağız çünkü bu bizim hakkımızda var anayasada var zaten bu ee, e İlk kez bugün mü gel e, buradasın yoksa ...bugün üçüncü günü gözaltın. Ben ilk gün, ya bugün ilk defa geliyorum buraya. Zamanında babam beni gezi olaylarına götürmüştü. Ee, tabii o zaman bilincim çok yoktu, küçüktüm, yaşım küçüktü ama... ...bugün burada olduğum için açıkça mutluyum çünkü... ...insanların hakkını savunmak için buradayız. Ya yani burada bir siyasinin değil... ...bir yuka, yukarı makamda bulunan birisinin değil, burada ezilen halkın burada benim gibi öğrenci olanların yanında olmayı, olmak istiyoruz. Çünkü hepimiz sonuçta neticede insanız yani. Son olarak kalabalığın daha da artacağını düşünüyor musun günler ilerledikçe? Kalabalık büyük ihtimalle daha artar ilerleyen saatlerde. Daha daha artar umarım. Hükümete sıkıntılarımızı itirazlarımızı dile getirmek için buradayız. Anayasal hakkımızı kullanıyoruz, eylem yapıyoruz burada. Hiç kimseye zararımız yok. Yaşananlar hakkında ne düşünüyorsun? Rezillikten başka hiçbir şey değil yani. Kelimelerle anlatılacak bir şey yok ortada. Hani hukuksuzluk, diz boyuk, herkes, hani başımızdakiler tamamen kafayı yemişler. Evet. Ee, niye buradasın? E, i̇rademize sahip çıkmak için buradayız. 16 milyonun seçtiği. Belediye başkanı e, hukuksuzca iddianameler hazırlanmadan içeri alındı. Ve biz de burada kendi hakkımıza sahip çıkmak için buradayız. Ve burada bize karşı, öğrencilere karşı, OTTÜ'de dün yaşananları biliyoruz. Onlara karşı yapılanlar hakkında da e, ses çıkarmayanlar, sessiz kalanlar dilsiz şeytandır. Bugün hem onlar için hem de bütün Türk gençleri için, çocuklarımız için, hatta torunlarımız için buradayız. E, kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.